Among Us. Boom! Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Adam taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acel.
Wow. Ne yapacaksın?
Oo, bir dakika, ananın amı ne?
Selam, ne yapacaksın?
Adam taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acel.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Vay para para.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Plebleri salmışız bu arada. S A S hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bu nasıl bir freak show lan amına koyayım?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
<laughs>
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Onu.
Ya no, no, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Mık anı abi. Pure big mık anı. Amık anı.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Nasıl yani?
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam.
Amına koyayım, yetenek geldi.
Başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum.
Bu eee, kimin şarkısıydı chat ya? Kimin şarkısıydı? Hayko, evet.
Şu dengemi bak eğilme yaşandım mı gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
<laughs>
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahne var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Aa, bunu ben de yapabiliyorum bu arada abi. Ee, hatta arkadaşlarım çok korkardı benden. Cinlerdim amına koyayım onları böyle. Vay be. Oo, abi şu Halo Team'i yarıda kesmeyin amına koyayım ya. Allah Allah. Sikeceğim, saygınız olsun şu team'e ya. Ya oğlum. Lan! For Holly. Yeteneğime özel galiba. Yeteneğime özel galiba. Black Mirror for Shine, eyvallah. Kesenize bereket.
Ben bu ben bu ayak çevirme olayını basketbol oynarken öğrendim abi. Posta çıkarken adamın arkasına bir takıyordum ayağımı böyle döndürerek amına koyayım. Nevri çakılıyordu herifin. Bir daha da çantı yarıda kesmeyin. Saniyeye söyleyin. Yarıda kesmesin.
Tamam. Tamam, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ben takla atacağım.
Abi hızlı kesilerek heba olmuş yetenekler var sanki arada ya.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
Ya niye geçiyor abi, niye geçiyor? En iyi yerleri geçiyor.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Burada bir şey diyeceğim abi. Bir dakika. Bence güzel yansıtmış abi. Yani neden hızlı ge- hızlı geçmesi hoşuma gitmedi oğlum. Hakikaten güzel işler yapan adamlar var amına koyayım yani.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ha, tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. İmdat humming, imdat humming, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım, yaralıyım.
Bu bayağı iyiydi ve ge- yani geçmemesine çok sevindim abi. Hatta bir ara dertlenirsem bir gün olur da arkadaşı dinleyeceğime eminim abi. Arkadaş kim ya acaba? Çok güzel bir mashup yapmış yani. Çok güzel mashup yapmış. Bu tarz mashup işler çok güzel oluyor. Bizimkiler genellikle e, bu gündüz gece değil değil mi ya? Yürüyorum uzun ince bir yoldayım. O değil. Genellikle uzun ince bir yoldayım'a e, çok fazla mashup yapıyorlar yabancı cover ama.
İmdat humming, imdat humming, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne,
Vallahi çok güzel söylemiş ya.
yaralıyım, yaralıyım. Yaralıyım.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
<laughs> Siktir ya. <laughs> Amına koyayım. Ömer, Ömer G S Tengi dört yüz beş adet.